Merhaba Batucuğum.
Merhaba arkadaşlar.
Sesini duyamadım.
Merhaba arkadaşlar.
Şu anda ne yapacaksın?
Bilmem.
Bilmiyor musun?
Evet.
Sen de deneyerek mi öğreneceksin?
Evet.
Hadi Batucuğum, o zaman bu zeytinyağını bu bardağa boşalt. Çok dikkatli ol, ellerin yağlanmasın.
Şu?
Hayır, o sonra anneciğim. İlk önce benim söylediğimi yapıyoruz, değil mi? Dikkatle, dışarı taşmayacak. Güzel güzel. Hepsini dök. Aferin sana. Hemen sonra onu Sinem ablaya ver. Evet, bravo.
Teşekkürler.
Batucuğum, şimdi yavaş yavaş sudan dök onun içine.
Bunu.
Evet, hadi. Yavaş yavaş döküyoruz, tamam mı?
Tamam.
Oo, görüyor musun? Tamam. Biraz daha dökelim. Biraz. Batu, çok güzel. Tamam. Baksana bir bardağa bak, eğildi. Bak içinde balon, dışarıdan bak. Gördün mü nasıl baloncuklar oldu? Şimdi de sıra birkaç damla boya damlatmakta.
Buraya.
Damlatabilir misin anneciğim?
Eli.
Bakarak damlat, tamam mı? Birkaç damla. Ben sana dur derim. Evet, hadi bakalım. Bak Batu, bak bak bak. Bak Batu, ne güzel mavi mavi düştü. Bak, çok güzel oluyor. Ay, efsane gözüküyor Batu.
Şimdi.
Birazcık daha sık anneciğim. Sık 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 anneciğim. Tamam.
Aldım. Ben de.
Batucuğum, baksana ne kadar güzel baloncuklar var, görüyor musun? Şimdi şurada Sinem abla bir iki tane daha.
Aa, durdu da yapıştı.
Tamam.
Yap, tamam.
Ah. Şimdi Batucuğum şunu al, içine at bakalım neler olacak.
Atayım.
At anneciğim. Ah. Hiçbir şey olmadı Batucuğum ya. Neden böyle oldu? Batucuğum, ötekini de at bakalım. Evet. Bir yerde hala bir şey olmadı Batu. Oluyor yavaş yavaş. Gördün mü?
Eliyor.
Eriyor mu?
Evet.
Nasıl gözüküyor sence?
Güzel.
Ah, başladı galiba Batu hareketlenmeye, gördün mü?
Güzel.
Sence güzel değil mi anneciğim?
Güzel.
Oo! Batu, Batu harekete geçtiler.
Evet.
Nasıl gözüküyor?
Batu.
Çok güzel gözüküyor.
Baksana. Batu baksana anneciğim.
Evet. Azıcık daha damlasak.
Hiç izlemiyorsun ki sen onu. Nasıl?
Güzel.
Batu bak su dans ediyor.
Evet.
Gerçekten dans ediyor Batu.
Ya bak boyacıklar havaya kalktı.
Gördün mü?
Gördüm.
Ne oldu Batucuğum?
Bakın.
Hala devam ediyor yalnız, görüyor musun? Çok hareketlendi. Renkler birbirine karıştı Batucuğum, görüyor musun?
Görüyorum.
Bir daha deneyelim mi dökmeyi? Mavi dökelim mi mavi? Hep turuncular oldu. Deneyelim mi Sinem abla acaba?
Mavi mi?
Deneyelim. Bakın üste bakın.
Ne var üst?
Ben yapsam.
Yeterli, dur izleyelim şimdi Batucuğum. Yeterli anneciğim.
Hop alalım bunu.
Hareketlere bak Batu.
Evet. Su dans ediyor ya.
Evet.
Oo.
Batu bak bir daha çeviriyorum.
Oh.
Oo. <laughs> Evet çünkü renkler birbirine karıştı.
Görünmüyor hiçbir şey ya.
Batu sanki şurada pembe renk çıktı bak.
Ya yine mi içine döküyorsun Sinem abla? Ah ah. Oh, inanmıyorum Batu. Deneyimizi Sinem abla mahvetti. Batu. Batu ya Sinem oraya döktü. Ay inanmıyorum, her yer gene boya oldu ya. Şu deney şeyimizi alalım. Ya Sinem abla. Ya Batucuğum yapmasanıza böyle. Ya hemen o bardağı oradan alır mısınız? Artık bitti deney.
Bing.
Ya deneyimizi ne yaptınız siz şimdi? Ben hiç anlamıyorum.
Bing.
Gel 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 hadi. Aa, şey gibi.
Batucuğum deney yapıyorduk sen gel.
Arkadaşlar.
Ya yeter yeter. İkinize de artık yeter. İkinize de artık yeter.
Arkadaşlar bakın Winkler karıştı.
Vinkler mi karıştı vinkler?
Bak. Bak ne oldu?
Batu biz bunu mu yapıyorduk seninle şimdi? He?
Hayır.
Bing.
Ya Sinem. Ya hep Batu'ya böyle şeyleri sen yaptırıyorsun.
<laughs>
Ya bak Sinem abla.
Bing.
Ben de bak şimdi senin burnuna süreceğim. Ya tamam arkadaşlar yeter yeter.
Buyur.
Bence yetmez.
Sizinle bir daha deney yok.
Ver.
Bing.
Sizinle deney yok, ben anladım. Sizinle deney yok.
Bing.
Ama ne yapsın, oyun oynuyor.
Bing.
Ne yapsın, oyun oynuyor diyor. Bak bak bak.
Hadi yap yap.
Sen mi oyun oynuyorsun Sinem abla mı?
Yapayım mı?
Ya yeter, bütün boyamı bitirdiniz. Ben bu boyaları çok seviyorum ama ya. Bütün boyalarımı bitirdiniz.
Batu bu hangi renkti?
Bitik, bitik mi?
<laughs>
Bitirmeyeyim mi?
Bitmedi bitmedi, korkma. Ya Sinem. Sinem. Ya
Biraz da mavi dökelim. Piu.
Sinem'i yakalamam lazım benim ya.
Batu ben kaçıyorum.
Kaçma kaçma dur.
Hadi beni kurtar, arkadaşlara el salla.
Aa, renkler karıştı.
Renkler karıştı arkadaşlar.
Görmüyorsun.
Görmüyorum.
Bak bir çek videoyu.
Ben şimdi seni yakalarsam kalkamıyorsun değil mi?
<laughs>
Ha, kalkamıyorsun değil mi?
Tamam.
Yakalayayım, gel gel yakalayayım. Ay inanamıyorum. Ne yapıyorsun Batucuğum? Ben seni kovalıyorum. Sen ne yapıyorsun Batu?
Ama
Batucuğum.
buyurun.
Batucuğum. Aa.
Buyurun. Buyurun.
Batu. Sinem. Bunları hep sen yaptın Sinem. Batucuğum lütfen. <laughs> Batucuğum eğlenmek güzel mi?
Buyurun. Evet. Şu ellerimi yıkayacağım.
Onda. Onda eli yıkanır mı?
Hadi gel yıka.
Ya ne yapıyorsunuz?
Evet. Dönedik.
<laughs> Batucuğum. <laughs> Batucuğum tamam, ellerini yıkamadan önce bir arkadaşlara görüşürüz der misin?
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
Gülme, görüşürüz de, abone olun de.
Abone olun.
Bing.
Ne unuttuk?
Bir tane de buraya yapacağım. Bing.
Ne unuttuk?
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ellerini göster şu arkadaşlara, bir yaramaz seni. Yüzüne bakayım, yüzüne.
Yüzümü de yıkayacağım.
Hayır Batu. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.